Hocam öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Göreviniz hayırlı olsun. Ve rektörümüze de ilimize Deprem Teknolojileri Enstitüsü kazandırdığı için bu konudaki duyarlılığından dolayı Sayın Rektörümüze de ayrıca teşekkür ederek başlamak istiyorum. Hocam şimdi Erzincan'da önemli çalışmalar yapacağınızı anladık şu anki sunumunuzdan. Deneysel betonarme konusunda yapıların onarımı, dayanımı, bu konularda güçlendirilmesi konularında da uzmanlığınız olduğunu biliyoruz. Şimdi Erzincan'da uzun zamandan beri 6 Şubat depreminden sonra biz Hatay'a da gittik. Deprem bölgesinde çekimler yaptık. Oradaki şeyin sonunda, izlenimlerimizin sonunda Erzincan'a geldiğimizde şöyle bir şeyle karşılaştık. Tabii Erzincan-Bingöl arasında deprem beklendiği, bunu siz de bir televizyon programında ifade etmiştiniz. Ulusal kanalda yapmış olduğunuz bir programda. Sürekli uzmanlar Erzincan-Bingöl arasında ki bu bölgede bir deprem olabileceği, bu depremden Erzincan'ın da etkileneceği konusunda söylemler sürekli gündemde. Şimdi ben olayın başka bir boyutuna gelmek istiyorum. Biz Erzincan'da Kuzey Anadolu fay hattında iken, birinci derecede deprem bölgesinde iken, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde paydaşları arasında yer aldığı Yapı Stoku Değerlendirme Komisyonu'nun bir çalışması oldu. Fakat bu çalışmadan şu ana kadar hiçbirimizin haberi yok. Hangi binamız Erzincan'da ağır hasarlı şu anda? Hangi binamız orta hasarlı? Ben bunu Sayın Milletvekilimize de sordum. Özellikle resmi binalarda, okullarda, hastanelerde böyle bir sorun olmadığını söyledi. Fakat iş merkezlerinde, evlerimizde hangimizin evi ne kadar hasarlı, bu Yapı Stoku Değerlendirme Komisyonu'nun raporu henüz yayınlanmadı ve biz korku içindeyiz açıkçası. Yarın öbür gün depremin ne zaman olacağı bilinmediği için olası bir depremde hangi bina yıkılacak? Ağır hasarlı bina hangileri? Bunlar neden şu anda yıkılmıyor gibi kafalarımızda soru işaretleri devam ediyor. Bu birincisi hocam. İkincisi de çok uzatmak istemiyorum ama biz Hatay'dan döndükten sonra şunu fark ettik ki Erzincan'da yapılan yapıların birçoğunda bazı beton firmalarının dere kumu kullanmasından, Fırat kumu kullanmasından dolayı mukavemet her ne kadar şu anda standartlara uyuyor gibi görünse de ilerleyen zamanlarda bunun mukavemetini kaybettiği, dere kumu kullanılan binaların tehlike oluşturduğu, şu anda onun yasak olmamasına rağmen Birçok ilde kullanılmadığı dere kumunun konusunda biz araştırmalar yaptık. Bunu defalarca da haber yaptık, gündeme getirdik. Sayın milletvekillerimize, valimize, Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne. Ama şu anda gördük ki en son bu soruyu soracağımız kişi sizmişsiniz. Hazır sizi de bulmuşken bu soruyu yöneltmek istedim. Binalarda hala dere kumu kullanılıyor. Sanırım 2018 yılına kadar Erzincan'da yasakmış. Fakat bu yasak daha sonra kaldırılmış. Şu anda biz Erzincan'daki hazır beton firmaları daha fazla para kazansın diye, kuma para vermesinler diye Fırat Nehri'nden kum almaya ve beton karışımına devam ediyorlar. Biz bunu drone'la da görüntüledik, haberlerde yaptık fakat biz yaptık, biz işittik. Hiç kimse ilgilenmedi. Benim buradaki size hasreten ricam, biz mi yanlış yaptık yoksa bu doğru muydu? Dere kumu kullanılması doğru muydu? Biz mi boşuna feryat ediyoruz? Bizim amacımız yapılan yapılar uygun yapılsın, bize mezar olmasın. Ha onların yaptığı doğruysa onu da lütfen siz söyleyin. Deyin ki evet dere kumu kullanılmalı, kullanılır. Biz bunu söylediğimizde biz işte dere kumunu alıyoruz, yıkıyoruz, eliyoruz, öyle kullanıyoruz. Fakat gidip görüyoruz ki ne yıkama var, ne eleme var.
İki tane zor soru sordunuz. Önce ikincisiyle başlayayım. İkincisi daha kritik bir şey. Beton oluşturulurken betonu oluşturan en önemli bileşen çimento ve agrega. Bunlar birbirlerine ne kadar iyi sarılırlarsa betonumuz o kadar mukavim. Sarılmak yapışmakla alakalı. Siz eğer yapışma yüzeyiniz az ise daha az yapışıyorsunuz demektir. Yani çimentonuz çok güçlü olabilir. PC 42,5 çimento, 52,5 çimento kullanıyorum. Çimentom inanılmaz güçlü. Ama yapışma yüzeyim küçükse problemdeyim demektir. Bir şeyin yüzeyi ne zaman azalır? Küre haline getirdiğiniz zaman onun yapışma yüzeyi daha azdır. Dere kumunun, dere kumu demiyorum, dere çakılının kullanılmaması gerektiğinin arkasındaki en önemli bilgi şudur. Bunun yapışma yüzeyi küçüktür. Yani eğer dereden aldığınız o koskocaman agregaları bir kırma tesisine koyup da kırıp yüzey alanlarını büyütürseniz bu kullanılabilir. Ama dereden aldığınız gibi kullanıyorsanız O çakıllar şey değildir, keskin köşeli, yanlış söyledim, yüzey alanı büyük elemanlar değildir. Yuvarlaklaşmıştır, hacmine göre en küçük yüzey alanına sahiptir. Dolayısıyla ben yapışamıyorum çimento olarak. Onun için dere kumu, dere çakılı kullansak bile bunların kırılmış hallerini kullanmamız gerekir. Bir. İki. Mevsimsel döngü derelerin içerisinde çamur birikimine sebep olabiliyor. Eğer siz dere kumu ya da dere çakılı kullanıyorsanız o zaman çok net yıkıyor olmanız lazım bunu. Çünkü içerisinde sert tanelerin haricinde bir şeyler varsa bu çimentoma da müthiş zarar veriyor. Bunların her ikisi de bir taraftan bakarsanız dereden alınan tuanel malzemenin kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Eğer kırmıyorsanız ve yıkamıyorsanız. Ama çok iyi yıkıyorsanız ve gerçekten kırma tesisiniz, eleme tesisiniz varsa kırıp ve eliyorsanız. Sadece eliyorsanız halen daha yüz yuvarlak büyük agregalarınız var demektir. Bu bence uygun bir agrega değildir. Yalnız hadisenin başka bir boyutu daha var. Hiç şimdiye kadar tartışılmamış bir şey. Gaziantep'te koskocaman bir halı fabrikası yandı. Yaklaşık 7-8 sene önce. İstanbul'daydım. Üzerime vazife olarak kabul ettim. Bindim ve Gaziantep'e gittim. Tek amacım şuydu. Yanmış o fabrikanın zararının ne olduğunu görüp mal sahibine arkadaş ben sana böyle böyle bu konularda yardım ederim diyebilmekti. Ama ben gittiğimde götürdüğüm bilgiden çok daha fazlasını öğrenerek geri döndüm. Laboratuvar deneyleri yapıldı. Laboratuvar deneyleri de aynı şeyi söyledi. Dereden alınan çakıl eğer kireç taşı bazlıysa, ki birçoğu kireç taşı bazlı bu agregaların, yangındaki davranışları çok kötü. Yani ortadaki sıcaklık 700-800 dereceye ulaştığı andan itibaren sizin kolonlarınızın kabukları atmaya ve patlamaya başlıyor. Onun yerine bazalt agregasıyla yapılanlar 1000-1100 dereceye kadar halen daha etkin. Dolayısıyla dereden alınan çakılın bir de böyle her zaman ortaya çıkmayan bir başka sorunu daha var. Şimdi bunlara bir pencereden bakarsanız, kalite kontrolüyle bakarsanız dereden alınan çakılın çok bir sıkıntısı yok. Öbür pencereden bakarsanız hiçbir kalite kontrol problemi, kalite kontrol yönteminiz yok. O zaman ciddi bir problem. Kullanmamak gerekiyor. Yani esasında hazır beton firmalarının bu pencerenin hangisinden baktığıyla bağlı şeyimiz.
Çevre Şehircilik Müdürlüğü defalarca ceza yazmasına rağmen hazır beton firmaları şu anda dahil olmak üzere dere kumu kullanmaya devam ediyor Sayın Hocam.
Belki o şu olabilir mi? Kum alınan yerdeki ekolojik dengeyi bozması, yeryüzü şekillerini çok hızlı değiştirmesinden dolayı kum alınma
Hayır, standartlara uymadığı için yapılan testlerde en son bakanlık heyet gönderdi.
standartları
Biz yakın takip ediyoruz.
Hı hı.
Bakanlığın gönderdiği heyet bütün firmalara ceza yazdı. Bugün buradan ekip olarak kalkalım, gidelim 6 tane beton firmasını ziyaret edelim.
Hı hı.
Hepsi dere kumu kullanmaya devam ediyor. Özür diliyorum, siz bilim adamısınız. Biz gazeteciyiz. Siz sarsıntıyla uğraşıyorsunuz. İşte nerede nasıl bir deprem olabilir? Onlarla uğraşırken o yerin üstündeki binaların bu kadar komik nedenlerden dolayı dayanıksız yapılması bence sizin işinizi de zorlaştırıyor.
Şöyle, zaman içerisinde beni daha fazla tanıyacak Erzincan'daki basın mensupları. Ben inşallah o yerin altıyla çalışan ekibimi de kuracağım ama ben yerin üstündeki bina stoğunu çalışan inşaat mühendisiyim. Dolayısıyla her gördüğüm yıkıntı mesleki olarak bana müthiş acı veriyor. Belirtmek isterim bunu.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.